Evet. Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz diyorum. Ömer'dim. Seni düşününce yıl iki bin oluyor. Taze karlarını topluyorduk Ankara'nın. Gibi anımız olmadı yalan olmasın. Kuğulu Park'a da hiç gitmedik seninle. Çayını içmedik hiç Sakarya'nın. Birkaç defa ya gördüm ya görmedim seni. Uykusuz uykuda tuttum karda kaybolan eldivensiz elleri. Seni düşününce yıl iki bin oluyor. Elimde beyaz güller kıpkızıla dönüyor. Taze simitlerini kokluyorduk Ankara'nın gibi anımız olmadı yalan olmasın. Karanfilde betona hiç oturmadık seninle. Işıklarında geçmedik hiç Kızılay'ın. Birkaç defa ya unuttum ya unutmadım seni. Rüyasız uykuda unuttum. Affet utangaç tebessümlerini. Seni düşününce yıl iki bin oluyor. Soğuk yanıyor ocakta, alev yükseliyor. Taze güllerini deriyorduk Ankara'nın. Gibi anımız olmadı yalan olmasın. Güven Park'ta buluşmadık hiç seninle. Kalabalığına girmedik Tandoğan Meydanı'nın. Birkaç defa ya öptüm ya öpmedim seni. Olmadığın anda hayalindeydi ısırarak boyadığın dudaklarım. Seni düşününce yıl iki bin oluyor. Konur sokakta tütsülü müzik çalıyor. Taze sohbetlerinde gülüşüyorduk Ankara'nın.
Gibi anımız olmadı, yalan olmasın. Anıtkabir'de küs durmadık hiç seninle. Huzurundan geçmedik hiç, saygısız geçmedik hiç atanın. Birkaç defa ya sevdim ya sevmedim sonra. Bir tek fotoğrafın vardı, sana tekrar gönderdim. Kabul edersen yeni başlangıç ümit. Kabul edersen yeni başlangıç ümit.
Bu güzel şiiriniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Ne kadar da güzel anmış kalemi. Anıt.